Asr-ı Saadet'te Ramazan.
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bir Asr-ı Saadet'te Ramazan programında daha beraberiz. Asr-ı Saadet, ismi gibi insanların gerçek huzuru yakaladıkları çağdı. Allah'ın Resulü'nün yanında olmak, müminler için mutluluk sebebiydi. Dinin ahkamı yavaş yavaş belirleniyor ve Müslümanlar inen her ayetin gereğini yerine getirmeye çalışıyorlardı. Tabiri caizse Kur'an, müminlerin iliklerine işliyordu. Bu dönemde yapılan ibadetler sadece bir borç olduğu için değil, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için titizlikle yapılırdı. Müminlerin bu hassasiyeti Peygamberimizin uyarılarından da kaynaklanıyordu. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yalanı ve yalana göre hareket etmeyi terk etmeyenin yemeği içmeyi bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Oruç tutan nice kimseler vardır ki, oruçtan nasibi sadece aç kalmaktır. Geceyi ibadetle geçiren nice kimseler vardır ki, kıyamdan nasibi sadece uykusuz kalmaktır. Bu iki hadisi şerif bize orucu, yeme içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak şeklinde tanımlarken, göz ardı ettiğimiz bir şey olduğunu gösterir. Orucun hal ve hareketlerimizi düzeltmesi gereken bir yönü vardır. Peygamberimiz, bütün ibadetler gibi orucun da insan davranışlarını etkileyen, düzenleyen yönlerine işaret ederek şöyle demiştir. Oruç bir kalkandır. Oruçlu saygısızlık yapmasın, ahlaksızca konuşmasın. Eğer biri kendisiyle dövüşmeye veya söğüşmeye kalkışırsa iki defa ben oruçluyum desin. Bu canı bu tende tutan Allah'a yemin ederim ki, oruçlunun açlıktan dolayı değişen ağız kokusu Allah nezdinde misk kokusundan daha hoştur. Allah oruçlu için şöyle buyurur. O, yemesini, içmesini ve cinsel isteklerini benim için terk ediyor. Oruç benim içindir. Onun mükafatını ben vereceğim. Bir iyiliğe ise on misli ecir vardır.
Orucun kalkana benzetilmesi manidardır. Öncesinde ve sonrasında kullanılan ifadelerle bu kalkanın hem içimizdeki hem de dışımızdaki düşmanlara karşı olduğu sonucu çıkar. Yani oruçlu kişi kendi nefsinin şerrinden, sonu gelmez kuvvetli arzularından, şeytanın vesveselerinden korunmuş olur. Kazanılan bu hassasiyetle oruç tutan kişi dünyada günah ve kötülüklerden, ahirette ise cehennem azabından korunmuş olur. Oruçlu kimse bu bilinçle önce kendine çeki düzen verecek, ağzından kötü veya incitici söz çıkmayacak, hali ve tavrı olgunlaşacak, kısaca elinden ve dilinden kimse zarar görmeyecektir. Bunu gerçekleştirdikten sonra kendisine sataşan olursa da içinde bulunduğu halin önemini ona hatırlatacak ve ben oruçluyum diyerek tartışmaya girmeyecektir. Yeme içmenin kesilmesi zaten insanda bir sakinlik hali oluşturur. Buna manevi destek de eklenince oruçlu kişi tam bir sükunet hali yaşar. Bu da günümüz insanının en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biridir. Oruç, somurtkanlığa ve gergin bir ruh haline sebep olmamalıdır. Ele geçirilebilecek büyük fırsatlar bu tip olumsuzluklarla heba edilmemelidir. Oruç, bize iyi hasletler kazandırmalıdır. Bütün bunlar için gerekli olan şey hiç şüphesiz sabırdır. Bu yüzden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, oruç sabrın yarısıdır buyurmuştur. Sabredilerek atılan her adım olgunlaşmaya biraz daha yaklaştırır bizi. Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde Rabbimizin buyurduğu gibi oruç bize Allah'tan sakınmamız için farz kılınmıştır. Takva bilincine erebilmek ve ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirebilmek duasıyla sözlerimizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.